Canlarım ciğerlerim, yardımcı düşünce beşinci testimizdeyiz. Birinci sorumuzdan devam edelim. Ne diyor bize? Türbülans hakkında hangisine değinilmemiştir? Uçakların türbülanstan faydalanarak hız kazandığına, uçaklarda irtifa yani hız kaybı ve sallanmaya yol açtığına, uçağın uçmasını sağlayan hava akımlarının bozulması nedeniyle oluştuğuna, tek bir nedene bağlayarak açıklamanın zor olduğuna, hava akımlarındaki bozulmanın yol açtığı hava boşluklarında yaşandığına. Bakalım. Türbülans, uçağın uçmasına yardımcı unsurlardan biri olan hava akışının bozulması nedeniyle uçağın sallanması anlamına gelir. Ayrıca türbülans hava cebi olarak da tanımlanabilir. Uçağın ani olarak bir miktar irtifa kaybetmesine neden olabilir. İrtifa kaybı ve sallanma, evet bu oldu. Peki, atmosferimizi oluşturan hava daima hareket halindedir. Bir uçak uçarken havanın hareketliğinden faydalanır. Tamam. Stabil bir şekilde uçabilmesi kanatlarının altında üzerinden akan hava akımlarının tamam. Bazı hava olayları sonucunda bu hava akımları bozulabilir ve hava koşulları oluşabilir. Bu durumda türbülans yaşanabilir. Türbülansın oluşması bir tek sebep değil diyordu. Bir tek sebep değil. Tek bir nedene bağlayarak açıklamanın zor olduğuna bak, bu da gitti. Uçağın uçmasını sağlayan hava akımlarının bozulması nedeniyle oluştuğuna. Evet, şurada ne diyordu? Hava akımlarının bozulması, havanın uçarken hareketliliğinden. Şurada ne diyordu? Uçağın sallanması. Evet, ondan sonra atmosferimizi oluşturan faydalanır altında devam ettim. Sonra tek bir nedeni bulduk. Hava akımlarının bozulmasına bunu bulduk. Hangilerini bulamadık? Şu anda C ve A'dayız. Uçakların türbülanstan faydalanarak hız kazandığını. Bak şurada ne diyor? Şurada ne diyor cancağızım? Diyor ki ayrıca şurada türbülans diyor irtifa kaybetmesine neden olur. Kazanmıyor. Hız kazanmıyor. Hız kaybetmesine neden oluyor. O zaman hız kazandığını diyemeyiz. Bunu bir alalım. C'de ne diyordu? Uçağın uçmasını sağlayan hava akımlarının bozulması sonucunda diyordu. Evet, atmosferimizde oluşan hava daima hareket halindedir. Uçak havanın hareketinden faydalanır. Sonra burada ne diyordu? Bozulabilir diyor. Bak burada hava bozulabilir diyor. Onu da bulduk ama uçakların türbülanstan faydalanarak hız kazandığını değil, tam tersine irtifa kaybeder, hız kaybeder diyor. O zaman sorunun cevabı Adana oldu. Bakalım. İkinci soruya geldik. Şimdi masalı çocuklar için ilginç kılmaktadır diyor. Bak. Şimdi dikkat ettiyseniz soru köklerinde şunu söylemiyor. Bu soru kökünde bize şöyle demiyor. Bu parçadan masalla hangisine ulaşılabilir, hangisine değinilmemiştir demiyor. Diyor ki bu parçaya göre masalı çocukları için ilginç kılmaktadır. Hangisi? Yani bunu bul bana diyor. Masalı ilginç kılan özelliği bul diyor. Masal hoşça vakit geçirme, eğlendirmenin yanında çocukların hayal dünyasını geliştirme görevini de üstlenir. Tamam. Çocukların hayal dünyasını geliştirme, bunu söylüyor. Güzel vakit geçirerek eğitme, çocuklar için yazılmış masallarda çocuk yaşta ortamın yansımalarını bulurken anlatıcı özel bir bağ kurar. Masalın gizemli havası, macera dolu enteresan hadiseleri barındırması, sonunda iyilerin kazanıp kötülerin yenilgiye uğraması masalı çocuklar için ilginç kılmaktadır. Hmm, bak.
Güzel vakit geçirdiği için değil, çocukların dünyayı anlamalarına katkı sağladığı için, onu da söylemiyor. Serüvenlerle dolu gizemli olaylar. Evet, bunu söylüyor. Bak bir daha söylüyorum. Bu soru masallarla ilgili hangisine değinilmiştir, hangisine değinilmemiştir sorusu değil. Bize sadece doğrudan bir tane nokta atışı yapıyor. Diyor ki masalı diyor çocuklar için ilginç kılan nedir diyor. Masalın gizemli havası, macera dolu enteresan hadiseleri barındırması, sonunda hadise olay demektir. İyilerin kazanıp kötülerin yenilgiye uğraması diyor masalı ilginç kılmaktadır. O zaman serüven yani hadiselerle örülü gizemli. Evet bak bu masalı gizemli kılıyor. Yoksa çocukların hayal dünyasını geliştirmesi onun gizemli kılmıyor. Güzel vakit geçirmesi de eğitimli olması da vesaire bunlar gizemli kılmıyor. Gizemli yani ilginç kılan şey masalın gizemli havası. Bak gizemli havası. Ee, ondan sonra serüvenler diyordu burada. Evet. Ee, o zaman serüvenlerle dolu gizemli olaylar bu masalı ilginç kılıyor demiş. Diğerleri için bunu söylememiş. Devam. Canlarım ciğerlerim kaçtayız? Üçüncü sorudayız. Bu parçada söz edilen Gökdoğan hakkında hangisine değinilmemiştir? Soruların böyle güzel bir yanı var. Bak türbülansla ilgili bir şey öğreniyorsunuz. İşte masallarla ilgili bir şey öğreniyorsunuz değil mi? Yırtıcı kuşlarla ilgili aşağıda Shakespeare sorusu var. Paragraf sorularını çözmenin, güzel paragraf çöz-, soruları çözmenin çocuklar genel kültür üzerinde de gerçekten olumlu bir etkisi var. Bak her paragraf sorusu özellikle son beş yıldır. Ondan öncesinde çok soyut paragraf soruları yazılıyordu. Ama özellikle son beş yıldır bütün kaynaklarda hemen hemen böyle güncel, eğitici, güzel paragraflar yazılıyor. Yani ben okurken bazen soruyu unutup paragrafı, aa burada bu böyle miymiş, bu bu anlama mı geliyormuş dediğimiz paragraflar oluyor. Bu anlamda aslında paragraflar sizin için uzun vadede sizin kültürel birikiminize de bence çok olumlu katkısı oluyor. Bakalım şimdi burada ne demiş? Gökdoğan hakkında hangisine değinilmemiştir? Dünyanın birkaç bölgesi hariç her yerde görüldüğüne, dünyada yaşayan en hızlı hayvan sayıldığına, böcek öldürücüler nedeniyle türünün tehlike yaşadığına, omurgalılar içinde nüfusu en fazla, bazı projeler ile neslin korunmasının çalışıldığına. Yırtıcı kuşlardan olan gökdoğan hızıyla tanınır. Avına doğru yaptığı kendine özgü dalış sırasında maksimum hızının anlık olarak saatte üç yüz altmış kilometrenin üstünde, yani bir, inanılmaz bir hızda ve çıkabildiği tahmin edilmektedir. Bu hız gökdoğan'ı hayvanlar aleminin en hızlı türü, en hızlı, en hızlı nerede var? Bursa'da var. En hızlı gitti. Bu hız tamam. Gökdoğan üreme alanları arkik, arktik tundralar dönenceye kadar çok geniş alanı kapsar. Kutup bölgeleri, çok yüksek dağlar, tropikal yağmurlar dışında dünyanın her yerinde, ama bak belli bölgeler dışında, dünyanın her yerinde demiyor. Belli bölgeler dışında. O zaman dünyanın birkaç bölgesi dışında, evet bak birkaç bölgesi dışında her yerde oldu, bu da oldu. Böcek öldürücüler, devam edelim. Bu dağılım gökdoğanı dünyanın en yaygın yırtıcı kuşu, hatta karada yaşayan en yaygın omurgalı, tamam. Yakın zamanda böcek öldürücülerin özellikle D D T'nin kullanılması nedeniyle, burada ne diyordu? Evet, böcek öldürücüler nedeniyle türünün tehlike yaşadığına, tamam.
Özellikle D D T'nin kullanımı gökten birçok yerde tehdit altındadır. yetmişlerin başından itibaren D D T kullanımının yasağıyla birlikte yuvaların korunması ve hayvanların doğaya salınmasıyla popülasyonu bir ölçüde artmıştır. Bazı projeler, evet D D T'yi yasaklamanız bir projedir değil mi? Ben yasaklayamadığıma göre D D T'yi kim yasaklamıştır? Devlet yasaklamıştır. Bu bir proje midir? Tabii bu bir projedir. O zaman bazı projelerle neslin korunmasına bu da oldu. Peki devam ediyorum. D'de ne diyor? Omurgalılar içinde nüfusu. Arkadaşım canım benim bir tanem hiç hiç nüfusu yok. Hatta bak tehlike altında diyor türü. Dolayısıyla nüfusu en fazla tür bir olduğunu söylemiyor. Tam tersine nüfusunun tehlike altında olduğunu söylüyor. Projelerle türünün çoğalması, yani sayısının artması için bak popülasyonu bir ölçüde toparlanmıştır diyor. Türü tehlike altındaymış. O zaman cevabımız Denizli olur. Gelelim Shakespeare. Hadi yine kültürlenelim. Bakalım bu sefer ne öğreneceğiz? Hangisine ulaşılamaz? Yaşadığı dönemden Shakespeare'le ilgili, yaşadığı dönemden günümüze dek saygın bir sanatçı olarak anıldığına, romantik sanatçılar sayesinde günümüzdeki ününe eriştiğine, şöhretinin yaşadığı dönemden bugünkü kadar büyük olmadığına, tiyatrolarının farklı ilişkilendirmelerle oynanmaya devam ettiğine, oyunlarının politik ilişkilendirmelerle, inceleme ve sahnelemelerle, sahnelemelerle zor bir kelime, farklı boyutlar kazandığına. Shakespeare yaşadığı zamanda saygın bir şair ve oyun yazarıydı. Yani yaşadığı dönemde de bu adam saygınmış. Tamam. on altı on yedinci yüzyılın en etkili yazarlarından biriydi ama ünü on dokuzuncu yüzyıla kadar. Bak. Günümüzdeki yükselişine erişmedi. Yani en çok günümüzde meşhur o zaman. O zaman yaşadığı dönemde günümüze dek saygın bir sanatçı. Evet bak bunu çıkarabiliyoruz. Şöhretin yaşadığı dönemde bugünkü kadar büyük değil. Çünkü en fazla bugün bak on dokuzuncu yüzyıla kadar günümüzdeki yüksekliğine erişmedi. O zaman şöhretin yaşadığı dönemde bugünkü kadar büyük olmadığını bunu söyleyebiliriz. Tiyatroların farklı devam ediyorum şimdi. Özellikle bin sekiz yüzlü yıllarda parlayan romantikler Shakespeare'in dehasını çok beğenmiş. on dokuzuncu yüzyılda yaşayanlar Shakespeare'i Bernard Shaw'ın Shakespeare hayranlığı olarak adlandırdığı bir saygı biçimiyle adeta tapmışlardır diyor. Tapmışlardır diyor yirminci yüzyıldakiler, on dokuzdakiler. yirminci yüzyıl eserleri tiyatroda en yeni akımlar tarafından pek çok kez benimsendi. Yeniden keşfedildi. Şu romantiklerle ilgili söylene bakalım. Romantik sanatçılar sayesinde günümüzdeki ününe. Hı hı. Bak burada romantikler tarafından sevilmiştir diyor. Özellikle bin sekiz yüzlü yıllarda parlayan romantikler Shakespeare'in dehasını çok beğenmişlerdir diyor. Yani romantikler sayesinde ünlendi demiyor. Kimin sayesinde ünlendiğini bile neredeyse söylemiyor. Bunu bir alalım. Bu bir kenarda dursun. Bu tehlikeli.
Sonra oyunları bugün bile sürekli olarak incelenmekte, sergilenmekte, tüm dünyada farklı kültürel ve politik bağlamlarla yeniden yorumlanmaktadır. Tiyatronun farklı ilişkilendirmeler, bağlanma, bağlanmalar, evet ilişkilen, bağlamlar, ne kadar zor bir kelime, bağlamlar, ilişkilendirmelerle, evet oldu, oynanmaya. Oyunların politik, bak burada söylüyor, ondan sonra ilişkilendirmelerle, inceleme ve sahnelemelerle, bak burada ne diyor? Bugün bile diyor incelemeler, sergilenmelerle, evet bunu da söylüyor. Ama romantikler sayesinde ünlendiğini söylemiyor. Devam. Geldik efendim beşinci soru. Japonya'da liman dalgası, Türkçe'de ise dev dalga anlamına gelen tsunami konulu bir paragraf. Tsunami ile ilgili hangisi söylenemez? Dev dalgaların deprem sonrasında yükselmesiyle oluştuğuna, okey, önlenmesinin mümkün olmadığı için sadece uzaklaşılarak etkisinin azaltılabileceğine, denizde yakalananların yapacağı doğru hamlelerle olumsuz sonuçlarından kurtulma ihtimalinin olduğuna, okyanusta meydana gelen depremin kısa sürede yüksek dalgalara neden olduğuna, depremden sonra alınacak hızlı önlemlerle dalgaların engellenmesi mümkün olduğuna. Şimdi şöyle neden baktım? Şununla şu çelişiyor bak, önlenmesinin mümkün olmadığı için sadece uzaklaşılarak etkisinin azaltılacağına ile depremden sonra alınacak hızlı önlemlerle dalgaların engellenmesi. Bu çelişiyor. Bak T Y T'de buna dikkat edin. Yani birbiriyle çelişiyorsa, bu gözünüze çarpıyorsa oradan yürüyün, zaman alırsınız, zaman kazanırsınız. Japonca'da liman dalgası, Türkiye'de ise, Türkçe'de ise dalga anlamı, dev dalga anlamına gelen, evet denizden diyor. Tsunami deniz kıyısına ilk gelişi su yüzeyinin anormal biçimde depremin büyüklüğü oluş şekline göre on on beş dakika içerisinde yükselmesi ve çökmesiyle kendini belli eder. Tsunami'nin bir öncü zayıf ilk dalgası, bu öncü zayıf ilk dalgası arkasından gelecek olan engellenemez ya da iki ya da üç kuvvetli dalganın habercisidir. Peki burada ne diyor? Engellenir diyor beşte, değil mi? Yani bu bana çok tehlikeli, tehlikeli, tehlikeli geldi. Bunu bir alalım, bir dursun. Tehlikeli geldi. Bu durumda yapılacak tek şey kıyıdan uzaklaşmaktır. Deniz içerisinde seyir halinde bulunanlar kıyıdan uzaklara, derin sulara giderek, ha, ters mantık, yani kıyıya ulaşmaya çalışma diyor. Geri geri. Tam tersine diyor. Çünkü dalga buradan başlayıp zaten kıyıya doğru sert bir şekilde gidecek diyor. Sen de tersini yap diyor. Derine doğru giderek diyor. Deniz kıyıdan uzaklara, derin sulara giderek kendilerine ve deniz taşıtına vereceği zararı azaltabilir, hatta önleyebilir bile diyor. Bak ama dalgayı önleyebilir, önleyemiyorsun. Zararı önlüyorsun. E'de ne diyor? Depremden sonra alınacak hızlı önlemler dalgaların engellenmesi mümkün diyor. Hayır. Deniz kıyısına olanlar ise denizden uzaklara ve yükseklere gitmeli. Dev dalgaların deprem sonrasında yükselmesiyle zaten bunu ilk cümlede söylüyordu.
Önlenmesi mümkün olmadığı için sadece denizden uzaklaşarak, evet bak o oluyor. Denizde yakalananların derine doğru, bunu da söylüyor. Okyanusta meydana gelen deprem kısa sürede yüksek dalga on on beş dakika içerisinde diyor. Ama ne diyor? Engellenmesi mümkün olmadığına göre diyor. Ama E'de ne demiş? Depremden sonra alınacak hızlı önlemlerle engellenebilir diyor. Hayır. Paragrafta engellenemez. Sadece diyor ona göre diyor davranabilirsin. Yani deniz kıyıdaysan denizden uzaklaş, denizdeysen derinlere doğru git diyor. Çünkü bu engellenemez demiş paragrafımızda. Bu yüzden de Edirne oldu. Şimdi geldik canlarım altıncı soruya. Bu parçanın ip atlama egzersiziyle ilgili hangisine ulaşılabilir? İp atlama çok sevilen bir kardiyo, kalp ve akciğer güçlendirme egzersizlerin başında geliyor ve egzersiz rutininize eklemeniz için pek çok sebebi bulunuyor. Bakalım, ucuz ve pratik. Bu eski tarz böyle kısa olduğunda gözünüzde orada olsun. Pandemiyle popülerlik, eğlenceli ve sağlık için yararlı. Bu eski tarz egzersiz aleti ucuz olmasıyla, evet ucuz diyor. Her yerde taşınabilmesiyle, evet pratik diyor, tamam. Tüm vücudu çalıştırmasıyla öne çıkar. O zaman bunu alabiliriz, hangisine ulaşılabilir? Evinizdeyken veya yoğun terletici egzersiz yapmanıza yardımcı olabilen atlama ipi pandemiyle evde spor yapma alışkanlığı kazanmış bizler için iyi bir seçimdi. Ama pandemiyle popüler oldu demiyor. Tuzak. Atlama ipi bunlar dışında kar, koordinasyondan patlayıcı ve güce ve vıt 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 ettim. Ayrıca ip atlamak için başka eğlencelidir diyor. Eğlenceli, sağlık için bunu da alabilirim ama pandemiyle popüler olmuş demiyor. Sadece diyor ki orada iyi geldi diyor. O kadar. Sadece bize onu söylemiş. iki ve üç nerede arkadaşlar? iki, bir ve üç, bir ve üç Ceyhan'da bunu aldım. Yedinci soruya geldim. Deniz sularını besleyen akarsular ve nehirler tatlı su kaynakları iken deniz suyu tuzlu. Neden tuzlu? <laughs> Yani oraya akan bütün sular tatlıyken çocukken bunu çok düşünürdüm. Neden tuzlu, değil mi? Hangisine değinilmemiştir? Deniz sularını besleyen kaynakların tatlı su olduğunu. Bak burada söylüyor. Akarsular ve nehirler tatlı su kaynakları iken neden deniz suyu tuzlu? Tamam. Buradan hemen bunu atalım gitsin, kurtulalım. Dörde insin. Suyun bir döngü içinde yeryüzü ve atmosfer hareket ettiğine, deniz yüzeyindeki saf suyun güneşin sıcaklığıyla orantılı bir biçimde buharlaştığına, deniz suyunun tuzluluğunun hem buharlaşma hem de volkanik olaylarla meydana geldiğine, okyanus ve denizlerdeki tuz yoğunluğunun zamanla arttığına. Bakalım şimdi. Evet, su döngüsü adı verilen süreçte su atmosfer ve yeryüzü arasında kesintisiz olarak hareket eder. Su döngüsü nerede? Burada var. Tam için yeryüzü atmosfer arasında hareket eder. Bu da gitti. Sonra bu süreçte güneşten gelen enerji deniz yüzeyindeki saf suyun buharlaşarak atmosfere karışmasına neden olurken çözülmüş iyonlar suda kalır. Bu nedenle zamanla ve deniz okyanus sularındaki tuz yoğunluğu artar. Zamanla zamanla vardı bir yerde. Okyanus ve denizlerdeki tuz yoğunluğu zamanla artar. Bu da gitti. Kaldı ikisi.
Okyanuslardaki deniz sularındaki tuzun diğer bir kaynağı su altındaki volkanlardır ve suyun magmanın yapısında bulunan eriyik haldeki sıcak kayaçlarla birleşmesi nedeniyle ortaya çıkar. Yani ikinci neden de bu. Birincisi buharlaşma, diğeri deniz dibindeki volkanlar. Bu var mıydı? Deniz suyun tuzluluğunun hem buharlaşma hem de volkanik olaylar. Bu da var. Peki deniz yüzeyindeki saf suyun güneşin ışığıyla orantılı bir biçimde buharlaşma. Bak buharlaştığını söylüyor ama deniz yüzeyindeki saf suyun güneşin ışığıyla, sıcaklığıyla orantılı bir biçimde. Yani ne demektir bu? İşte sıcaklık çok arttığında buharlaşma çok, sıcaklık az olduğunda buharlaşma az diyor mu? Bu süreçte güneşten gelen enerji deniz yüzeyindeki saf suyun buharlaşarak atmosfere karışmasına neden olur diyor. Sadece buharlaştırılmasına neden olduğunu söylüyor, sağladığını söylüyor ama bize burada sıcaklıkla orantılı olduğunu hiçbir şekilde söylememiş canlarım. O yüzden de C olmaz. Geldik son soru. iki bin yirmi dört sorusu. Böyle soruları çok seviyorum. Böyle sorular dediğim hayatla ilgili olan, günümüzle ilgili. Az önce de söylediğim gibi paragraf soruları aslında güzel paragraf soruları gerçekten genel kültürünüzün artmasına, birçok kitabın böyle arındırılmış ya da sıkıştırılmış hali gibi olduğu için çok katkısı oluyor. O yüzden paragraf sorularını çözmeyi hem ders çalışmaya bir katkı hem de genel kültürünüze bir katkı olarak da görebilirsiniz. Yani asla boşa geçen bir zaman değil. Bütün, bütün soru çözümlerinin içerisinde hepsi çok faydalı. Matematik çok faydalı, düşünme becerimizi geliştirdiği için hepsi çok faydalı. Ama paragraf soruları hem bizim, e, düşünme becerimizi geliştiriyor, anlama becerimizi geliştiriyor, genel kültürümüzü de arttıran sorular. Bu parçaya göre İzmir dokuma imalatı ile ilgili hangisi söylenebilir diyor. İzmir dokuma imalatı on beş, on altıncı, on yedinci yüzyıllarda pamuk ipliği, pamuk dokuma, çarşaf gömlek, keten bezi üretimiyle ön plana çıkmıştı. Bak öğreniyoruz bir şeyler. on dokuzuncu yüzyıla kadar bu ürünlerin geleneksel tarzda üretimi yapılmıştır. Zamanla şehrin kalabalıklaşması ve ticaret hacminin artması seri üretimin yapıldığı fabrikalaşmaya doğru ilk adımların atılmasını beraberinde getirmiştir. Pamuk fabrikasının açılması, boyahane ve basımhanelerin kurulması bu adımlardandır. Ayrıca on dokuzuncu yüzyıla ait haritalarda Boyahane Deresi'nin etrafında kümelenmiş yapıların yer alması, şehirdeki tekstil ürünü Boyahane Dere etrafında yaygın olduğunu gösteren önemli bir kanıttır. Boyahanelerde bitkisel boyalar üretilmiş alizarin veya Türk kırmızısı olarak bilinen kırmızı boya, kumaş boyamada ve halı dokumacılığında kullanılmıştır diyor. Geleneksel üretim metotları şehirdeki ticaret hacmini sınırlandırmıştır. Tam tersine bak sınırlandırmıştır demiyor. Diyor ki burada on dokuzuncu yüzyıla kadar bu ürünlerin geleneksel tarzda üretimi yapılmış, zamanla şehrin kalabalıklaşması ve ticaret hacminin artması diyor. O zaman bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. A'yı söyleyemeyiz. Şehir nüfusunun artması, evet bak burada ne diyorduk? Kalabalıklaşması.
Ve ticaret hacminin artması seri üretimin yapıldığı fabrikalaşmaya diyor. B'de ne diyor? Şehir nüfusunun artmasıyla fabrikasyon üretime geçiş yapılmıştır. Bunu alalım. Dokuma kumaşlarının üretimi şehrin belli bir bölgesine. Bak kumaşların değil. Burada bize şunu söylüyor ki Boyahane Deresi'nin etrafında kümelenmiş yapıların yer alması şehirdeki tekstil ürünü boyamacılığının dere etrafında yaygın olduğunu, boyamacılık dere etrafında yayılmış. C'de ne diyor? Dokuma kumaşlarının üretimi diyor. Hayır, boyalar derenin etrafında toplanmış diyor. Bu da olmaz. Farklı kumaş türlerinin üretimi sırasında birden fazla teknik, hiç tekniğin zaten T'sini kullanmamış. Oluşturduğu modelle farklı sektör, hiç farklı sektörden söz etmiyor. Peki diyeceksiniz ki boyacılık bir sektör değil midir? Bak ama oluşturduğu modelden de söz etmiyor burada. Farklı sektörlerin gelişmesine, evet boyacılığın gelişmesine gerçekten katkı sağlıyor ama oluşturduğu modelle sağladığını söyleyemeyiz. Ama şehir nüfusunun artmasıyla fabrikasyon üretime geçildiğini söyleyebiliriz canlarım. O zaman da sorumuzun cevabı mis gibi Bursa oldu. Hadi bakalım bir sonraki testte sizi bekliyorum.